Sizlerle birlikte Superstorm oynayacağız. Çok <clears throat> şu an açılıyor arkadaşlar. Superstorm oynayacağım. Açılmasını bekliyorum. Açılınca arkadaşlar oynayacağım. Zaten şu an açıldı arkadaşlar. Allah bu ne? Heh. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyorum. Girdim şu an oyuna. Superstorm. Arkadaşlar yılbaşı için böyle mumlar şey koyuldu. Zaten ilk önce başlıkta da öyleydi. Yazı mesajı da geldi. Yılbaşı için ben işte. Çünkü bu işte Türkiye oyun olmadığı için Amerika işte yabancı ülkenin oynadığı oyun. Onun için onu da söyleyeyim size. Ve şu an şöyle bir zıplayalım. Ayakkabıyı ben fazla arkadaşlar şey yapmıyorum, kullanmıyorum. Baya çünkü şey oluyor, değişik oluyor. Çünkü hemen ben çok ayakkabıyı alıyorum yani. Günlerce. Hep düşüyorum ya. Onun için ben fazla ayakkabıyı arkadaşlar almıyorum. <clears throat> Zıplayayım şunun üstünden. Onun için ayakkabıyı alıyorum, zıplıyorum. Böyle oluyor ya. Şimdi ayakkabıyı almadım da. Yani hep ayakkabıyı aldığımda illaki bir şey olacak yani. İllaki hep şey olacak yani, illaki düşeceğim. Bir havaya kalkıyorum, bir baktım aşağı indim, aşağıda tren var. Kaza oluyor yani. Ya da bu Superstorm'da da haftada 2 kere mi, bayağı ay, 2 kere değil, 2 hafta falana yakın, 2 hafta 3 hafta falan ona güncelleme geliyor oyuna. O da iyi bir şey. Yani güncelleme işte bu ana ekran değişiyor işte, müzisyenleri değişiyor. Onun için bu şeyden iyi. Mesela elmas bayağı iyi işe yarıyor. Elmas onun için ben alırım. Elmas iyidir. Elması alacağım. Şuradan da çıkayım. Oradan çıkayım. Şuraya kutu var. Kutu alayım. Ben şöyle alayım hepsini. Çünkü bayağı iyi. Altın toplama hem de Joker'a gidiyor. Fazla çarpmayalım adamlar, ay, trenleri. Trenler de değişiyor. Mesela 3 hafta falan. Trenler de değişiyor. İşte polisin, köpeğin kıyafetleri de değişiyor. Mesela çok eskiden köpeğin kıyafeti yoktu. Ondan sonra bir baktık eskiden gelmiş kıyafeti. Aynı şekilde şeyde de poliste de. Mesela of mıknatıs bu işe bak, bu yerlerde çok iş yapıyor bak. Of çok iş yapıyor ya. Var ya mıknatıs yani. Çok iş yapıyor yani o yerlerde.
Ondan sonra 435 tane altınım var. Buradan da çıkıp iniyorum. Çıkıp iniyorum bol bol. Tamam, buradan ineyim. Çıkayım mı? Şu an iş arkadaşlar, mıknatıs dediğim yerler burada mıknatıs bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Ben biraz daha çok hızlandık çünkü hem altınlar hem de çok ilerleyince 551 tane elmasın altını var. Çok hızlanıyor ya. Bayağı hızlanınca zaten bir şey oluyor. Bazen burada oyun bug'ı da olabiliyor. Oyun bug'ları çok kötü oluyor yani direkt ölüyorsun. Ya çarpıyorsun. Mesela ben buradan gidiyorum, bir baktım oradasın, çarpıyorsun. Yani için o şeylik çok kötü. Oo. Buralardan gidiyorum. Bunlardan da alıyorum. Şu an bayağı hızlıyım ben. Ve çarptım maalesef. Evet, şu an kutuyu aldım. Altın çıktı. Çok iyi. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.